Enteresan veziri azamlar, sadrazamlar, Sokollu Mehmet Paşa görev süresi 1565-1579. Enteresan özellikleri: Kanuni, İdori, Selim ve Deretili Murat dönemlerinde 14 yıl sadrazamlık yaptı. Bir suikast sonucu zehirlenerek öldürüldüğünde ölüm döşeğinde bile devlet işlerini yönetmeye devam ettiği söylenir. Kara Mustafa Paşa görev süresi 1676-1683. Enteresan özellikleri: 1683'teki 2. Viyana kuşatmasının başarısızlığıyla tarihe geçti. Yenilginin ardından idam edildi. Kuşatma sırasında kahve çuvalları altın dolu sanıp yağmaladı gibi söylentilerle alay konusu oldu. Lala Mustafa Paşa görev süresi 1570-1580 aralıklı. Enteresan özellikleri: Kıbrıs'ın fethini yönetti. Ancak şiddetli mizacıyla tanınırdı. Rakibi olan Pertev Paşa'yı öldürterek cesedini denize attırdığı rivayet edilir. Çandarlı Halil Paşa görev süresi 1439-1453. Enteresan özellikleri: Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethi sırasında sadrazamdı. Fethe karşı çıktığı iddia edilir. Fetih sonrası Fatih tarafından idam ettirildi. Bazı kaynaklara göre idamı Bizans altına aldı suçlamasıyla gerçekleşti. Diğer ilginç isimler: Köprülü Mehmet Paşa, 80 yaşında sadrazam oldu ve Köprülü Hanedanı'nı kurarak Osmanlı'ya istikrar getirdi. Cigalazade Yusuf Sinan Paşa, İtalyan asıllı bir devşirmeydi. Matematik ve astronomiye olan merakıyla dikkat çekti. Zurnazen Mustafa Paşa, sadece 4 saat sadrazamlık yaparak Osmanlı tarihinin en kısa görev yapan sadrazamı oldu. Bu isimler Osmanlı'nın siyasi karmaşalarını, entrikalarını ve renkli kişiliklerini yansıtır. Bazıları devlete hizmet ederken, bazıları da kişisel hırslarıyla tarihe geçmiştir. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla ilginç hikaye için takipte kalın.